Sizlerle birlikte yeni bir yopmail hesabı vereceğim. Arkadaşlar, bu hesabı sizlere vereceğim. Arkadaşlar, hesabını hemen kostümlerini gösterip yopmailini göstereyim. Pandanita var. Haydut Koldu var. Bunda yok, bunda yok, bunda yok. Bunda da yok. Büyücü Barley var. Mega Kutu Daryl var. Pembe Piper'ımız var hesabımızda. Kötü Korsan Cin var. Güzel bir hesap. Kötü cin, Korsan Cin'le oynamak isteyen bu hesabı alıp oynayabilir arkadaşlar. Spike'ımızın maskeli Spike'ımız var hesapta. İki aksesuarlı. Surge'umuz var. Işınlanması yok. Hemen emojilerini gösterelim. Emojileri çok az bunun. Colt'un tekrar demesi var. El Primo'nun ağlaması var. Barley'in sinirlenmesi varmış. Başka da yok. Evet. Başka da yok. Bir de Daryl'ın var. Tekrar. Başka da yok. Hemen arkadaşlar yopmayın gösterelim. Arkadaşlar, 20 like atın. 20 like atın. Size güzel bir hesap vereceğim. Altın bellili. Ama 57 like. 57 like. Bu arada bunun yopmaili Harun 02 arkadaşlar. Hemen çıkalım. Arkadaşlar, hemen ben size hesabı göstereyim. Nerede o hesap? Heh. Arkadaşlar, bu hesabı isteyen 57 like gelirse, 57 like gelirse bu hesabı size vereceğim. Evet arkadaşlar, Bandita Shelly'si var, Pandanita'sı var, Silah Shirt Koldu var, Haydut Koldu var, Rock Yıldızı Koldu var arkadaşlar. Barbar Kral var. Kırmızı Ejderha Cesi var. Retro Bro'muz var hesabımızda. Klasik 8 bitimiz var. Öğrenci emzimiz var. Büyücü Barley'imiz var. Büyücü Barley'imiz Büyücü Barley'imiz var. Başka Rosa'nın yok. Rico. Evet, şöyle bir kostümümüz var Rico'da. Bir aksesuarlı. Mega kutu Daryl var. Evet, Carl'ın da var. Leonard var. Domuz binicisi Carl var. İnşaatçı Jacky var. Pembe Piper'la. Uğur böceği B var. Bir de retro var. Zaten beleş. Mortis alınca zaten o beleş. Heh. Tropik, evet, Sprout'u var. Bir de uykucu sendisi var. Başka da işte yok arkadaşlar belden sonra işte. Bel hariç yok kostümü. Bir de altın bellemiz var hesabımızda. Aksesuarlı arkadaşlar. Bu hesabı istiyorsanız 57 like'la 57 abone gelirse bu hesabı sizlere vereceğim. Eğer banlanmazsa kısa sürede. En son kaç gün girmiş? 9 dakikada sonra ben girdim işte. Hemen arkadaşlar bunu yopmail'ini göstermeyeceğim. Arkadaşlar göstermemi isteyen bana bu kanala 57 like, bu videoya 57 like atıp 57 like abone olmamız lazım. Ki o hesabı sizlere vereyim. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Eğer videomuzu izlediyseniz ve beğendiyseniz like atıp ve kanalıma abone olup zil tuşunu açmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar.